Sikerim savcısını bilmem neyin deme. Biz tabii elimizi bağladık. Sayın savcım özür dileriz falan filan. Yani normalde savcı olduğunu bilsem tabii o terbiyesizliği yapmam normalde. Anlıyor musun?
Ama sen dümen yapıyor sanıyorsun.
Tabii ki yani savcıyım beni korkutacak. Beni tıfıl gördü ya. Gerçi pek tıfıl halimde yok ama. Yani beni korkut. O zamanlar çok meşhur böyle şeyler, anlıyor musun? İşte ben savcıyım, ben komiserim. O zaman demokrasi falan da yok amına koyayım. Karakola girdin mi ananı sikerler, anlıyor musun sabaha kadar? Suçun olup olması önemli değil. Allah'tan beni dövmediler yani, anlıyor musun?
Evet.
Tabii karakolda biraz geri vitesliyiz. Geri, Yani orada polise abi saygılı olmazsa ananı sikerler.
Saygılı.
Sabaha kadar dayak atarlar sana. Hani şimdi millet diyor ya demokrasi şimdi yok falan filan. Şimdi onu bir savcıya söylesen savcı seni içeri de atmaz. Yani kendini tanıtır. Yani avukat tutsan da senin o zaman kanun manun yok. Savcı dese ki 6 ay daha buradasın amına koyayım kralı çıkaramaz seni. Öyle bir pozisyonda yani. Hayatımda göt olduğum bu nadir.